Of ya. Of. Of, çığlık atmak istiyorum.
Ayşegül. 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 Bana bak. Bana bak. Atlatacağız. Atlatacağız. Merak etme, atlatacağız.
Hı, atlatacağız. Değil mi Poyraz? Atlatacağız. Arkamızda bir sürü ceset. Atlatacağız değil mi Poyraz? Atlatamayacağız. Babanı öldürecekler. Farkında değilsin herhalde.
Farkındayım Ayşegül, farkındayım. Ya sen beni hiç tanımadın mı? Ben her türlü durumda bir şekilde hayatta kalmayı başardım. Ya seni kaybetmemeyi başardım. Yani nasıl yaptım? Ben de bilmiyorum vallahi, nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptım işte ya.
Sevme beni ya. Sevme beni. Sevdikçe batıyoruz. Beni sevme.
Ayşegül, senden geriye senin serçe parmağın bile kalsa ben seni sevmeye devam edeceğim. Ve hiçbir şey bunu değiştiremez. Hiçbir şey. Hadi eve gidelim. Sakin kafa bir düşünelim, tamam mı?
Ben düşünmek istemiyorum ya. Bu Allah'ın belası yerden kaçıp yok olmak istiyorum.
Anlıyorum seni. Vallahi. Şu duyguyu ben kaç kere yaşadım biliyor musun? Emin ol senden iyi biliyorum. Hadi.
Efendim, Behçet Dağlıca'nın öldürülmesi konusunda neler söyleyeceksiniz?
Mafya ile mücadeledeki kararlılığımız aynı şekilde sürüyor. Faillerin en kısa zamanda ortaya çıkarılacağından hiç kuşkunuz olmasın. Bu işin peşini bırakmayacağız. Teşekkürler arkadaşlar.
Bugün yine çok çok önemli bir konuyu tartışacağız. Güncel bir konu. Türkiye günlerdir, hatta aylardır konuşuyor. Osmanlı konuşuyor, Osmanlıca konuşuyor, Türk müyüz, Osmanlı mıyız, Müslüman mıyız, yoksa farklı Osmanlı mıyız, Müslüman mıyız?
Nasılsın baba?
Geç otur bakalım. Sana bir özür borçluyum.
Önemli değil baba. Ben sadece bana biraz daha güvenmeni istiyorum, o kadar.
Benim de senden tek istediğim daha akıllı davranman. Bak Sadrettin, bu dünyada üç türlü insan vardır. Cahiller, aptallar, akıllılar. Cahiller her şeyi bilir. Aptallar her şeye inanır. Akıllılar her şeyden şüphe eder.
Kızından şüphe etmedin ama.
Evet. Dünya ne ara bu hale geldi bilmiyorum. Evlat, karını çocuğunu ihmal etme. Beni de affet.
Sen Poyraz'ı affetme yeter baba.
Sinan nerede?
Uyumuş, kalsın dedim. Sen nasılsın?
Onca şey yaşadık bugüne kadar. Onca şey söyledim. Evi terk ettim. Bir kere bile vurmadı bana. İlk tokadımı yedim sayende.
Biz kaç kere kurşunların önüne attık kendimizi be. Bir tokadın lafını mı ediyorsun şimdi ya?
Sesini bile yükseltmezdi ben küçükken. Kıyamazdı. Kızardı bana, küserdim hemen. Etrafımda dört dönerdi. Çocuk gibi. Hemen gidip bir hediye alırdı bana, güldürmeye çalışırdı. Gözlerinde sevgiyi görürdüm. Tapardı bana.
Hala öyle Ayşegül. Hala çok seviyor seni.
Ben ona ihanet ettim. Hak ettim o tokadı.
Ben nasıldım ama? Nasıl çıktım babanın karşısına? Ya. Tam biraz altıma kaçırmışım ama hareketimi yaptım. Yaptım mı? Yaptım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadarki performanslarımın içinde bu kesin ilk üçe girer. Kesin.
İyi vurmadılar seni.
Lan ben senin için kara toprağa girmeye razıyım. Kara toprağa. Varsın kahpe kurşunlar ciğerimi delsin. Varsın işkencelerle gecelerim geçsin. Varsın hain pusularda, karanlık sokaklarda cansız bedenim yatsın. Ayşegül! Ah! Ayşegül diye sürüne sürüne ölmeyi nasip etsin Mevlam. Mezar taşıma Ayşegül'e aşkından öldü yazsınlar.
Sen tam bir manyaksın.
He. Yeni mi uyandın? Bütün bunlar benim yüzümden geldi başına. Allah benim cezamı versin.
Saçmalama. Sen benim başıma gelen tek güzel şeysin.
Sende de biraz psikopatlık var ha. Başka kadın olsa çoktan basmış gitmişti.
Ben senin bildiğin kadınlardan değilim canım.
<clears throat> Ben senden başka kadın bilmiyorum ki.
Hmm. Ay, ay ne yapıyorsun ya? Ay, ay. <laughs> Poyraz ne yapıyorsun? İndir beni be.
Hani diyorum, hazır Sinan da aşağıdayken.
İndir beni. Hasta mısın? İndir.
Konuşma lan.
Aa, ya, ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.